Güzel insanlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu benim. Konusu Amerikan seçimleri. Biliyorsunuz 3 Kasım'da Amerika'da seçimler var. Seçimler dünyanın gidişatı açısından, Türkiye'nin geleceği açısından, önemlisi de Amerika'nın geleceği açısından önemli. Bütün anketler Joe Biden'ın, demokratların adayı Joe Biden'ın önde olduğunu gösteriyor. <clears throat> Son zamanlarda YouTube'da bakıyorum, <laughs> İngilizcenin iyisinden anlamayan, belki Amerika'yı rüyasında bile görmemiş adamlar Amerikan seçimleriyle ilgili yorumlar yapıyor. Ben de olayın ne olduğunu, nasıl olduğunu, Amerika'da insanların tercihinin ne olduğunu ve nasıl şekillendiğini anlatmak için bu videoyu yaptım. Teknik olarak Amerikan seçimleriyle ilgili bir bilgi alacaksanız değişik videolar var. Onlara bakabilirsiniz. Ama şu kadarını söyleyeyim. Amerika'da seçimler Türkiye'den fazla, yani farklı biraz. Bu farklılığın farklı gerekçeleri var. En önemlisi de Amerika bir eyaletler birliği. Dolayısıyla her eyaletin delegesinin esasen mantık bu. Yani Amerika'da çoğunluğun oyunu almanız yetmiyor. Yani mesela Hillary Clinton Donald Trump'tan 3 milyon daha oy aldı. Ama Donald Trump daha az oy almasına rağmen seçildi. Türkiye'dekiler açısından bu biraz karışık ya da dünyada Amerikan sistemini bilmeyenler açısından karışık olabilir ama mantık şu burada. Amerika bir eyaletler birliği. Yani Avrupa Birliği gibi düşünün. Esasen mantık o. Dolayısıyla burada halkın çoğunluğu değil, eyaletlerin çoğunluğunu alan kazanıyor seçimi. Yani eyaletleri de nasıl belirliyor onu? Onun da delegeleri var. O her delegenin de eyalet nüfusuna göre bir şeyi var, sayısı var. Ona göre belirliyorlar. Bunun mantığı da şu. Amerika'da federal hükümet, yani başkan aslında eyaletleri temsilen seçiliyor. O da şuradan kaynaklanıyor. Bazı eyaletler çok küçük, bazı eyaletler çok büyük. Mesela Kaliforniya'nın 40 milyon insan oturuyor Kaliforniya'da. Buna rağmen <clears throat> Wyoming'de 500 bin insan oturuyor. Şimdi siz Kaliforniya'ya şey verirseniz, önem verirseniz 40 milyon insan oturuyor diye, Wyoming eyaleti 500 bin insan şunu diyebilir Amerika: Kardeşim benimle ilgilenmiyorsun, beni temsil etmeyen bir sistemde benim ne işim var deyip ayrılmak isteyebilir yani.
Dolayısıyla Amerika'nın kurucu babaları Amerika'yı kurarken bunu esas almışlar. Eyaletlerin birliği ve bütünlüğü için bu seçim sistemi asıl halkın temsilcisi, yani başkan bu eyaletlerin temsilcileri tarafından seçiliyor. Asıl halkın temsilcisi Temsilciler Meclisi. Orada halkın çoğunluğu şey yapıyor. Bir de senato var. Senatolar da eyaletleri temsil ediyor parlamentoda, yani kongrede. Dolayısıyla eyaletlerin güçlü bir şekilde temsilinin hem executive branch'ta, yürütmede hem de yasamada var olmasını öngörmüşler. Dolayısıyla bu delege sistemiyle seçimin mantığında bu var. Yani eyaletler bizden kopmasınlar, biz eyaletleri temsil edelim diye kurulmuş bir sistem. Bunun için de mesela eyaletlerde swing state dedikleri böyle kritik eyaletler var. Bunlar her zaman oyunu demokratlara ya da cumhuriyetçilere vermiyor. Amerika'nın Bible Belt dediğimiz İncil kuşağı, İncil kemeri hep kırmızı çıkar. Onlar şeydir, Republican'dır, yani cumhuriyetçi. Sahilleri de demokrattır. Bunun yanında bir de Pennsylvania gibi, Florida gibi swing state dediğimiz değişken, bazen adaya göre değişen eyaletler vardır. Ve bu eyaletlerden büyük olanlar, yani mesela 15-20 delegesi olanlar önemlidir. Florida'nın sanırım 22 delegesi var. Mesela Texas'ın 35 delegesi var ama Texas swing state değil. Pennsylvania'nın var. Tarihsel olarak Ohio hep swing state'ti. <laughs> Ondan sonra Iowa diye bir olay var Amerika'da. Bir türlü ben bile anlamadım. Mesela bütün ön seçimler Iowa'dan başlar. Niye başlar? Iowa bu yüzden önemlidir falan. Zaten Iowa onun dışında mısır tarlalarından başka bir şey yoktur. Öyle bir eyalet. Dolayısıyla mısır tarlasından Kaliforniya'nın altın güneşine varıncaya kadar bütün eyaletlerin temsili bakımından bu delege sistemi getirilmiş ve başkanı esasen delegeler seçiyor. Delegelerin insanların seçiminin aleyhine oy verme durumu var mı? Yani mesela diyelim ki Colorado eyaletinde insanlar Donald Trump'ı seçti ama delegeler dedi ki kardeşim bu iyi değil, kendi seçimlerini kullanabilirler mi? Yani Colorado eyaleti adına gidip insanlar, Colorado'lular Trump'ı seçti ama biz bunun yanlış olduğunu düşünüyoruz deyip kendi oylarını verebilirler mi? Tartışması <laughs> vardı bu arada Amerika'da. Bunu dile getiren Trump seçildikten sonra delegeler oldu.
Biz kendi vicdanımızı dinleyeceğiz diyen. Fakat bu delegelerin nasıl oy vereceğini de eyalet yasaları belirliyor. Yani her eyaletin yasası var. Bu o eyaletin yasasına göre bunu nasıl verecekleri belirleniyor. Dolayısıyla onların böyle kendi işte vicdanımı seçtim, istediğim gibi istediğim adamı seçerim diye deme bir lüksü yok. O kanunun belirlediği bir sınırın içerisinde hareket etmek zorundalar. Yani genel bu teknik bilginin niye Amerika'da çoğunluğun oyunu alanlar seçimi kazanamıyor sorusunu merak edenler açısından mantık bu. Yani eyaletlerin merkezden kopmasını şey yapıp, yani büyük eyaletlere büyük önem verilip küçük eyaletleri küstürmeyi önlemek için esasen eyaletlerin temsilciliğini esas almış bir mantık. O eyaletin içerisinde de bir halkın temsili geliyor tabii ki. Dolayısıyla şimdi bu seçimde ne olur sorusu belirsiz. Anketler ulusal çapta yapılan anketler, yani Amerikan halkının çoğunun kime vereceği ne bakıldığında Joe Biden'a verecek gibi görülüyor. Ben de bu konudayım. Zaten Clinton da bunu almıştı. Bunun nedeni ne? Çünkü Amerika'nın çoğunluğu Türkiye'de ve dünyanın farklı yerlerinde olduğu gibi sahillerde yaşıyor. Büyük şehirlerde yaşıyor. Nere gibi? New York gibi. Ondan sonra Los Angeles gibi, Chicago gibi, Houston gibi büyük şehirlerde yaşıyor ve bu büyük şehirlerde yaşayan insanların çoğunluğu zaten göçmen. Yani işte belki babaları, dedeleri gelmiş yani ve hala geliyor. Ve çok kozmopolit şehirler bunlar. Dünyanın en, yani siz İstanbul'a mesela kozmopolit bulursunuz. Bu şehirlerin yanında İstanbul homojen kalır. Öyle bir kozmopolitlikten söz ediyorum mesela New York, Chicago, Los Angeles gibi yerlerde. Dünyanın her yerinden ama her yerinden insan vardır. Mesela İstanbul'da şeyi arasanız, ne bileyim, Lesotho'lu birisini arasanız, Swaziland'dan birisini arasanız bulamazsınız ama kesin New York'ta veya Los Angeles'ta bulursunuz. Dünyanın en saçma beldesinden adam vardır orada. Dolayısıyla buralar daha demokrat oy kullanıyorlar ve çoğunluk da burada olduğu için genel olarak ülkenin çoğunluğu halk olarak demokratları seçiyor. Fakat konuda temsilin eyalet temsili üzerinden kurulduğu için, Amerikan seçimlerinin mantığı eyalet temsili üzerinden kurulduğu için işte bu swing state dediğimiz ne kime oy vereceği belli olmayan eyaletler sonucu etkileyecek önemde oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? Mesela Donald Trump'ı da Joe Biden'ı da şeyde göremezsiniz. Donald Trump'ı Texas'ta göremezsiniz mesela. Texas kritik değilse ya da işte Joe Biden'ı New York'ta veya Kaliforniya'da göremezsiniz kampanya yaparken. Niye? Zaten onlar demokratlara oy veriyor. Nereye gidiyorlar bunlar? Cumhuriyetçiye de demokrata da oy verme ihtimali olan insanların bulunduğu eyaletlere gidip oralarda seçim kampanyası yapıyorlar. Bir de Amerika çok büyük bir ülke. Yani şöyle düşünün. İslamabad'dan, Pakistan'dan Londra'ya kadar olan bütün coğrafya Amerika gibi düşünün. Bir büyük ülke. Yani sadece o 50 eyaletten mesela Texas, Türkiye kadar bir ülke, bir eyalet. Ve bunun gibi 50 tane şey var. Dolayısıyla Amerika derken Türkiye gibi düşünmeyin. Bir ucundan bir ucuna bir kamyonun malı Kaliforniya'dan New York'a getirmesi ortalama bir hafta sürüyor mesela. Oysa Almanya'ya 2-3 günde gidebiliyorsun. Öyle bir büyük ülke olduğu için burada seçim hem çok büyük hem de kampanya ülke çapında yapmam mümkün değil. Ona para yetmez. Dolayısıyla ne oluyor? Bunlar da kampanya bölgeleri yapıp oralara gidiyorlar. Benim gözlemim şu. Herkes Joe Biden'ın kazanacağını söylüyor. Eyaletler bazında da Joe Biden'ın anketleri önde görünüyor. Fakat benim gözlemlediğim, birinci seçimde de gözlemlemiştim. Bundan dolayı da bölüm dekanından bir kahve aldım, kazandım. O demokratların kazanacağını inanıyordu. Ben hayır, Trump kazanacak dedim. Onun da nedeni Türkiye'deki seçmenin Amerika'daki Trump seçmenine, AKP seçmeninin Amerika'daki Trump seçmenine benzer tepkiler vermesiydi. Şöyle ki, şimdi Amerika'da liberal medya ve akademisyenler, okumuş kesimler Trump kesimini ve Trump seçmenini aşağılıyorlar ve küçük görüyorlar. Trump seçmeni kim? Çoğunlukla beyaz Amerikalı, redneck dediğimiz daha az okumuş, daha kırsaldan veya yaşlı, daha muhafazakar, işte güvenlik bürokrasisindeki muhafazakar insanlardan oluşan daha dindar kesimler, kilisenin destekçileri filan. Dolayısıyla bu medyada özellikle Los Angeles ve New York merkezli medyada daha liberal. Türkiye'deki eski medya düzenine düşünün. Bu insanları anlamıyorlar. Yani bu insanlara kendi görüşlerini dikte ettirmek istiyorlar. Amerikalıların da aslında bu muhafazakar aşağılanan Amerikalıların bir isyanıydı Trump'a oy vermek. Bu arada Trump'ın hemen Obama'dan sonra seçildiğini de unutmayın. Niye Obama'dan sonra? Amerika'da derin bir şey var arkadaşlar. Irkçılık var. Hala var bu. <clears throat> Her ne kadar insanlar olmadığını söylese bile akşam yemeği masalarında, arkadaş ortamlarında bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Mesela silah tartışması, Amerika'da kimin silahlanmayacağı meselesi, devletin müdahale etmesi, etmemesi meselesi.
Temelde dönüp dolaşıp ırkçılığa geliyor. Dolayısıyla Obama'dan sonra bu Obama'nın başkan olması bu ırkçıları ve beyazları büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü beyazlar Amerika'nın gerçek sahiplerinin kendileri olduğunu düşünüyorlar. Bir siyahi Amerikalı'nın başkan olmasını gururlarına yediremiyorlar. Dolayısıyla o işte soldaki işte pendulum dediğimiz işte sarkaç soldan sağa doğru birdenbire savruldu. Şimdi sağda, işte en sağda ırkçılığa yakın bir yerde duruyor Donald Trump. Yeniden en sola savrulur mu diye düşünürken işte Bernie Sanders'lar falan çıktı. Ve bu sarkacın ortalarda bir yerde tutulması söz konusu mu yoksa yine hala sağda mı kalacak? Bunu göreceğiz. Bunu test ediyoruz bu seçimde. Benim gözlemim şu. Bu özellikle kırsaldaki beyaz Amerikalılar medyanın bu tutumu nedeniyle özellikle anketçilere kime oy vereceklerini söylemiyorlar. Dolayısıyla ben anketlerin yine yanılacağını düşünüyorum. Her ne kadar Amerika'da anketçiler ve anketçilik işi Türkiye'dekinin aksine böyle bir pazar olduğundan dolayı en iyi sonucu alan kazanacaktır. Ama söz konusu olan bir insan unsuru var ve kriminalleştirilmiş neredeyse bir Trump destekçileri var. Dolayısıyla bunların bir kısmı oldukça kriminalize olan, oldukça işte görünür olanlar, oldukça neredeyse hayasız ve arsız bir şekilde Donald Trump'ı desteklerken aslında Trump'ı destekleyen çoğunluğun sessiz kaldığını düşünüyorum. Hatta öyle düşünüyorum ki Joe Biden'a oy vermek özellikle şehirlerde, özellikle bu işte liberal şehirler dediğimiz şehirlerde Joe Biden'a oy vereceğini açıklamayanların önemli bir kısmının Donald Trump'a oy vereceğini ama bunun açıktan savunamadıklarını düşünüyorum. Bunun için de farklı gerekçelerim var bunu gözlemlerken. Mesela yolda giderken ben şeyi dikkat ederim. Evlerin önünden geçerken, yürürken filan. İnsanlar hangi radyoları dinliyorlar? Mesela benim oturduğum şehir oldukça demokrat bir şehir. Herkesin demokrat olarak verdiği, işte %10'u Müslüman olan, oldukça yoğun bir Müslüman nüfusuna sahip, Orta Doğulu, İranlı falan nüfusuna sahip bir şehir. Müslüman temsilciler falan da var. Ama mesela beyazların evinin önünden geçerken görüyorum. Böyle özellikle muhafazakar radyoları dinlediklerini düşünüyorum. Ha diyorum, bunlar görüyorum yani kulağıma çalınıyor. Bunlar aslında Trump destekçileri ya da Trump'a potansiyel olarak destek verecek insanlar. Böyle bir durum söz konusu. Bugün bir saat uzaklıkta bir yere gittim, kırsala. Yol kenarındaki tabelaları saydım. 23 tane Trump tabelası vardı. 14 tane Biden tabelası vardı. Dolayısıyla ben Kırsalın derin sessizliğinin hala Trump'ı ayakta tuttuğunu düşünüyorum. Bir de şöyle şu sorun var. Geçen seçimlerde Trump'a oy verip de bu seçimde oy vermeyecek o insanların vazgeçmesi için hiçbir neden yok. Çünkü Trump söz verdiği her şeyi tuttu. Neredeyse her şeyi tuttu. Yani Obama'nın yasalarını iptal edeceğim dedi, etti. Ondan sonra Müslümanlara şey getireceğim dedi, etti. Yani seçimde verdiği sözlerin, özellikle kimlik üzerinden verdiği sözlerin, ki Trump kimlik siyaseti yaptı, çoğunluğunu tuttu. Dolayısıyla o insanların Trump'tan vazgeçmesi için bir neden yok. Yani Trump'a kimlik üzerinden oy veren insanların. Belki kısa bir, az bir yaşlı kesimi Covid siyasetine başarılı yürütemediği için vermeyebilir. Onu da Florida'da göreceğiz. Ben onun ne kadar çok olacağını bilmiyorum. Çünkü Amerikan siyaseti oldukça bir kimlik siyasetine dönüşmüş durumda. Yani bir policy pozisyonu, yani bir işte hizmet siyasetini tartışmıyorlar. Öyle ki geçen başkanlık tartışmasında sen bu insanlara ne vaat ediyorsun gibi bir tartışma bile olmadı. Perşembe günü yeni bir tartışma var. Orada ne olacak onu göreceğiz. Oysa eskiden böyle değildi yani Trump'tan önce insanlar kendi programlarını ortaya koyarlar. İnsanlara nasıl hizmet edeceklerini anlatırlardı. Donald Trump öyle demiyor. Direkt kimlik siyasetine oynuyor ve kimlik siyaseti nedeniyle tabanını konsolide ediyor. Şimdi burada dolayısıyla geçen seçimlerde Donald Trump'a oy verenlerin hiçbirisi vazgeçmediyse o halde demokratları kim kazandıracak sorusu gündeme geliyor. Bunun için de bir tek ihtimal var. O da demokratlar Donald Trump'tan gördüklerinden dolayı mobilize olup geçen seçimlerde sandığa gitmeyen önemli bir kesimi sandığa taşıyabilirlerse ancak kazanabilirler. Yani ben anketlerde görünen işte o %10'luk farkın filan böyle çok olduğunu düşünmüyorum. Çünkü %10'luk fark demek geçen seçimlerde ki şeyde bir de şeyi alabilmek için %7'lik bir fark alması gerekiyor. Ulusal anlamda %7 olursan genel olarak 270 delegeyi bulabiliyorsun. %10'luk bir fark demek çok önemli bir demokrat kesimin sandığa taşınması demek. Ben o kadar büyük bir mobilizasyon doğrusu gözlemlemiyorum. Dolayısıyla umarım yanılırım ama ben böyle anketlerde söylenildiği gibi Trump'ın büyük bir hezimete uğrayacağını düşünmüyorum. Eğer kaybederse bile küçük rakamlarla kaybeder diye düşünüyorum. Yani bu yeniden söylüyorum bir istatistik ve veriye dayalı bir şeyden söz etmiyorum. Nerede işte anket, çalışma, istatistik, bilimsel veriye dayanan çalışma varsa hemen hepsi Biden'ı seçilecek gösteriyor. Bilime inanan birisi olarak ben Biden'ın seçilebileceğini düşünüyorum. Fakat söz konusu olan insan olduğundan dolayı ve sosyal bilimler olduğundan dolayı ve sosyal bilimlerin değişik alanlarda, değişik zamanlarda çok yanıldığını da en son tabii 2016 seçimlerindeki yanıldığını, büyük yanıldığını düşünürsek bu yüzden onu sorguluyorum. Çünkü insan davranışı özellikle bu kriminalize etmeden dolayı Trump destekçilerinin kendi gerçek niyetlerini gizlediklerini düşünüyorum. Bundan dolayı da ben Trump'ın kazanmasının çok sürpriz, yani şöyle söyleyeyim, Trump kazanırsa benim için sürpriz olmaz. Hatta yani %51, %49 kime vereceksin desem ben hala Trump'tan yana olur gibime geliyor. Yani çok büyük bir fark olmaz, %51, %49 olur gibi geliyor ama Trump olabilir gibi geliyor. Ama önümüzdeki hafta çok işte birkaç gün var. Yaklaşık bir 15 gün falan var. 15 günde de yeni şeyler olabilir. Dolayısıyla belki bir video daha yapabilirim ama şu an itibariyle böyle hadi safe bir tarafta durayım, biraz daha konservatif bir sonuç söyleyeyim. Şu an itibariyle ben seçimin başa baş olduğunu düşünüyorum. Yeniden söyleyeyim bakın. Yanıltmayayım sizi. Anketler, tüm uzmanlar Biden'ın kazanacağını söylüyor. Ben de doğrusu bunun olmasını istiyorum. Ama kendi gözlemim, Türkiye'deki tecrübelerim, Trump çevresindeki yaptığım gözlemler bunun böyle olmayabileceğini de düşündürüyor bana. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.